Bu araba kaç model Hakan Usta?
Aracımız 2013 Ford Connect.
Bu eski düğmesi.
Bu eski aydınlatması.
Bunun klipsi, yayı, bakır plakası, bütün malzemeleri kaybolmuş.
Evet.
Biz de bu aracımızı yeni model iç aydınlatmaya çeviriyoruz. Malzeme hangisi Hakan?
Malzememiz daha şık görünümlü bir malzeme. Önce şunu takacağız da bir aydınlattığını göstererek mi?
Yok, tak tak, komple tak.
Takalım o zaman.
Tutuyor mu? Abim de yabancı değilmiş ha. Yasin abimin devresiymiş.
Allah Allah.
He.
Evet, bunun önce montajını yapıyoruz. Daha sonra bunu şuraya takıyoruz. Ardından şunu bunu şu şekil
Ters çevir aynen.
taktık. Yerinde şu şekil taktığımız zaman hayır kalmadı.
Boşta kablo kaldı mı? Tamam, sok hacı içine.
Evet. Sesi sileceğim değil mi?
Sesi mi? Yok, silmeyeceğim abi. İlk öteki tarafı da.
Öyle mi lan?
Hakan itin şeye dur lan, bir de dur lan.
Lan önce şurayı takacaksın la.
Tamam şıklat şıklat. Yok lan öteki türlü lan.
Lan tırnaklarını geçireceksin önce. Arkasında yayı var la.
İyi hadi bak. İyi hadi öyle olsun lan.
Şöyle. Abi kapıyı kapatsana, sönecek mi?
Süresi mi var?
Bilmiyorum ki.
Kitle. Sönmüyor mu hemen?
He?
Sen kitleyek abi.
Sönerdi.
Aç bakalım. Kitle. Tam buradan da açabiliyoruz değil mi?
Aynen.
Şöyleyken hiç açmıyor. Şöyle açıyor.
Tamam. Ama kapı... Aha tamam. Bırak bakayım.
O kilitlenince hacı.
Dur o zaman süresi var herhalde. Yoksa araba hadi kilitlemedik hep böyle yanacak mı?
Terslik yok değil mi?
Terslik yok da abi.
Vay, şu an ters gözükmüyor. Kapı kapatınca şey yapıyor mu abi?
Süresi var mı?
Sonra söner belki, bilmiyorum ya, ben bayağıdır
Bir tane deneyek mi abi? Bir tane deneyek mi?
Tamam biz inek arabadan.
sıkıntı yok.
Dükkanda işimiz alanlara bakalım süre.
Sönecek. O parçaları al da sana lazım olur yedekleri.
Yo, onlar çöp ya, bir şey yaramaz.
Öyle deme ya, birine bir
Aracımız bu.
şeyine bir.